Arkadaşlarım, bugün sizlerle beraber bir tane kardeşimle, kankimle oyun Toman 753 753 ile oyun oynayacağız. 1v1 atacağız. İsteğimi kabul etsin. Hemen böyle. Onunla oyun oynayacağım. Önce ben Leon adam aldı her şeyini. Bu Leon aldı galiba. Mr. P. Mr. P almış. Yalnız adama geç atacağız. Like atmayı unutmayın. Unutmayın. Bize oynuyor mu bilmiyorum. Göreceğiz. İşte gebeldi o. Önce ben oldum. Alırım. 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 Öldü öldü öldü. Güzel. Ben çok karışmayacağım. Biraz bekleyeceğim. Gittiğinde vur. <laughs> Bu gelmesi gerek ama. Bu gelmezse ben öldürürüm. Hayır, bir dakika, hayır ya. Hayır ya. Vuramazsın abi, vuramazsın. Vuramazsın. Hayırdır? Koç. Koş. Gelmez. Bir dakika, hayır. Ben gitmem gerek. Giderken de vurayım. Bir dakika ya. Bir dakika. Tamam, aldık. Yes. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi ben Piper alacağım. Piper. Niye çıktı şimdi bu? Ali Baba Pro'yu çağırıyorum. Sağlayak. Sağlak. Ali Baba Pro. Ali Baba Pro. Kabul etmedi. Emo. Emo. Emo etmedi. Kimi çağırayım? Çağıracağım. EBC var. Buradan kaç.
Bir vs yaptım. 1 vs 1 v 1 1 v 1 gel. Gelmek isteyen gelin gelin diyen 1 v 1 gelmek isteyen, tamam, isteyen. Hemen arkadaşlarım. Beyler yapacağım sonra ben beğenir misiniz? 1 v 1 gelmek isteyen beni de al. Beni de al. Beni de al. Abi, abi al. Konu yiye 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 yim yim. Bir dakika. Arın lan beni de. Ben de adamım lan. YBC çok mallık yapıyor. Bir dakika. YBC mal YBC. Bir dakika. Merhaba. Merhaba. VS. Merhaba. Mor cennet. Mor cennet. Mor, mor, mor cennet. Piper. Arkadaşlar İngilizce yapmadım. Pipe. İngilizce yapmadım. Piper yapmadım çünkü adamlar belki İngilizce şey. Mor cennet Piper. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Tamam. Kabul et. Et lan. Mor piper. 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 Ben piper. Ben de. Ben de. Piper.
Beyler, beyler. Beni dinleyin, dinleyin. Beni dinleyin. Ben başı çekeceğim. Ben dan day ben dan day day nimak dayim daynimak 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 siz bi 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 piper. Ben Dynamike bi piper. Şimdi ben seni aldım lan. Yazık oldu. Hayır, bekleyin, adam topu alıyor. Tamam. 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 Arkadaşlar, biz bunu yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Adamın bakın bakın. Galiba biz bunlarla bir Piper olacak. Herkes Dynamike. Adam bunu yapmaya çalışıyor. Ben biliyorum. Siz de abi biliyorsunuz değil mi benim anladığım şeyi? Ben ama Dynamike olmak istiyorum. Piper olmak istiyorum. Piper olmak istiyorum abi. Bu ne ya? Ben Dynamike olacağım. Tamam. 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 Bakın. Bakın. Siz böyle mi diyorsunuz? Kutuları alacak Dynamike'lar lar lar Piper de alacak. Alacak. Bakın of, gitti gitti. O benim odaya gel gel. Of, benim odaya gel. Benim odaya gel. Benim odaya gel.
Gel. Gel. Bibi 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 ananın bibi yok. Bibin ananın. Daima konuşalım. Selam mal. Mal ya, bir dakika sileyim de. Çünkü küfür ettim. <laughs> Küfür ettim. Bir dakika. Bu adamın nasıl yediğini ben biliyorum bir dakika. Bıraktım. Bir dakika, başka kulüplere girelim. Mutluluk. Mutluluk. Kupasına bak lan. Kupası acayip çok. Kaç kişi var? Ananın oğlum o kadar 82 kişi var. O kadar mı insan var ya? Çatırıcı. Çünkü aşkım koruk var. <laughs> Abi bir dakika. Merve işte katarım. 1 ve 1. 1 ve 1. 1 ve 1. Gel. Gel. 1 ve 1 gel dedim. VS'ye bakalım gelecek mi? VS gel. Oğlum yazması yok mu? Yaz. Yazmıyor abi.
Yok yok, okuma yazması yok. Yapacağım. Merhaba, merhaba. Merhaba. 1 1 ve 1 1 ve 1. Senin merhaba. Merhaba. Kız, sevilen kız. Tamam balım. 1 ve 1 gelin gelin. Ananı sikeyim. Merhaba. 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 VS gel. VS gel. Kız mısın? No. Hayır. Hayır. Tamam. Sen mal. Ene. <laughs> Mal abi. Galiba oyun oynayacak şu an. Mal ya bu. Bir dakika lan. Ben yedik lan. İlk defa oynuyor. Bu arada yalnız selamlar diyorum. Hemen yazıyor ya. VS gel. VS gel. Dostluk aç. Ok. Tamam. Tamam. Açtım. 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 Galiba kapışalım demek istiyor, evet. Kapışalım kankim. Seni yenmeyi çok isterim. Abi seri almış ama adam amına koydum. Bir de adamın Makven yapmış. Makven seni görmüşse bir bok demez. Ben iyi oynuyorum kankim. Beni böyle kötü can etmem. Ama abi çok ben dalıyorum adıma. Çok çünkü ben çok rush yapıyorum, rush. Rush yapmasam güzel olacak. Çok rush yapıyorum abi ben ya.
Rush yapmasam güzel olacak. Cool. <laughs> Çok kolay. Abi çok iyi oynarım yalnız. Kendimi duyguyorum. Yetini yapacak. Gel lan. Gel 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 gel. Aha öldü öldü çıktı. <laughs> Allah'tan bunu almışım lan. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Koy. Ne yaptın? <laughs> Mal. <laughs> Şimdi seni acayip trolleyeceğim. Trollemeyi seviyorum biliyor musun? Yazıyor. Bir dakika bak buga. Buga geldi, buga geldi. Hayallerim buga geldi. Ne yazıyor bakalım? Yazmış. Ben yeni oyuna başladım. Biliyorum. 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 Mal. Bir dakika, kendi hesabımda bu şey var mı? Kendi hesap hemen Cukuri hesabımda var mıdır? Vardır ya. Bir dakika. Koçulan oyuna gireyim. Finn'in mat oyununa gireceğim bir dakika. Giriş. Süpercel giriş oyunu oynama oyun oyna. Evet. Güzel. Olacak mı? Oldu evet. Enes Batur'un ücretsiz mal. Mal. Velet. Oluyormuş. Arkadaşlar size böyle bir şey göstereceğim. Eskiden Tomar 7 yapınca isimlerini efsanevi çıkıyor diyorlardı. Peki bunu neden yapıyorum? Aptal mar amına kodumu götür manda manda fuck minnu minnu one. Neden bunu yapıyorum? Aptal. Çünkü adamlar yapmasın diye, boş ver kudretini harcamasın diye. Bilenler çok vardır. Ben deniyorum.
Mesela şimdi bir gruba yazabiliyor muyum? Bir şey. Buraya bunu yazdığınızda hep tomar. Hep. Neden mal? Katıldığınızda efsanevi çıkıyor. Çıkıyor. Peki bir de 2000 elmas yazarım ve 2000 elmas yazarım. 2000 elmas, elmas, 2000 elmas ver lan. Ver lan yazarım. 2000 enderland. 2000 tans veren yazarım. Yalan. Yalan. Hep yalan. 50 kırş ver lan. Leon ver lan. Mr. P ver, Mr. P, Mr. P ver lan. Sevelal ver lan. 20 taş ver, seni öldürürüm ben. Mal. 20 ver, 20 ver, seni ananı öldürürüm mal. Taş ver. Kulüpleri var. Kavlaram. Peki mal yazarım. Çıkacak. Göt yazarım. Çıkacak. Ay yazarım. Ayım. Böyle hayır yazarım. Yani İngilizce'de hayır, yani İngilizce yazıyorum. Hayır yazarım. Çıkacak. No. Hayır yazarım. Bir tane de İngilizce. No yazarım. Olmayacak. Ü Üyelelim. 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 Çıkmaz. Çünkü üye Supercell'in hep oyunda açık olduğu haber. Buraya çıkacak mı bunu bilmiyorum. Üyelelim yazınca yanacak olacak. Peki mal olmayacak. Mal. Bakın mal. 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 Mal yazınca ay çıkıyormuş. Lan mal. Lan mal çıkıyor. Yatacak. Tabii ki de çıkmıyor.
Supercell şu hemen süper şu süper şu yazarım olmaz olur. Süper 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 sel süper süper sel süper sel yazarım olur. Peki ben tam göt olmaz. Ben tam göt. Neden? Oyunda ismini küfür yazınca yeter olmuyor. Böylece bunu geçersiz. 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 Tamamına koyma anladık. Geçersiz. Geçersiz yazıyor. Ve arkadaşlarım neden geçersiz yazıyor? Küfür yasak oyunda. Ve bu oyunda küfür isimler yasak. Mesela oluş bu yazarım. Oluş bunlar bir dakika, oluş bu süper sel olmaz. Çünkü Supercell kimse küfür edemez. Belki beni banlarlar benim. Ve Enis tam Vivan bekle. Noga Kuan Noven Twino Nob Van No Bu olur. Ama bunu yapacak asla olmaz. Ve veya böyle şey yapacak olur. Veya dolar işareti koyacak olur. Çünkü dolar işaretini çok seviyor Supercell. Süper sil çik tu gi gi gut. Siktir sik tur kıt. Çünkü adamlar bu at anlıyor ya böyle Adaran olduğunu bilir ve küfür Adaran'dan geldiğini bilir. Ve izleyince yazsak bunu Olmaz. Olur. Tamam. Şaka yaptım. Veya bunu yapacak olur mu bilmem. Olmaz. Adım çok kısa. Adım çok kısa. Peki kısa olsun kankim. Şimdi kısa mı? Şimdi bak. Çünkü Supercell engelliyor. Supercell Mall. Yazarım. Kulüpümüz oluşmayacaktır. Neden? Neden? Evet neden? Supercell Mall. Supercell Mall. Mal. Oluşturuluyor ama tanımı yok diyor. Peki bu olur mu? P C C C 7 C op olur. Hep oyunu Bay Doktor. Bay Doktor olur. Bay Bay adımız Bay Doktor. Bay Doktor ve Bay Doktor or Bay Doktor Pro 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 Noob Pro Pro Star Pro S Pro Pro ve Kral koymuş zaten kral. İnandım. Pro Onayla. Onayla.
Diyeceksiniz onay, onay, onay. Evet. Ve arkadaşlarım, hiçbir zaman, hiçbir zaman dediğim şeyleri yazmayın. Bu bir size Supercell sizi bağlamasın diye şeyler. Mesela velet yazarsınız olmaz. Velet yazarsanız olmaz arkadaşlarım. Yalnız bunu koyursanız da büyük olur. Siz yaparsınız belki. Arkadaşlar, hiçbir zaman benim dediğim şeyleri yazmayın. Yazmayın. Çünkü yazarsınız ban yersiniz.